Hadi kardeşim.
Reddit çekme. Bunu izledik mi peki?
Bize osurdu mu?
What the fuck? Ne? Ne?
Hızınızı alıp gelin.
Ne bu?
Nasıl uçacağız?
Aa bak bizim de böyle playlist'e, bizim de böyle playlist'e oynamamız lazım. Sürüz.
Oynuyor.
Bizimkiler buldu bu arada bir sürü playlist.
Hızınızı alıp gelin.
Arabalarla seni buradan düşürmeye çalışıyorlar.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kendi kendine düştü adam.
Aklımı çıkarttı orası öyle.
Barış abi bilmem ne bilmem ne videoları izlemiş. Geç de sonrası diyor.
Ya onun anası Tövbe tövbe.
Ya boş verin oğlum, boş verin boş verin. Adam orada mizah, ironi falan diyor da abi bana mı diyor ironi, mizah olayını.
Şey diyor ya Kilolu gözlüklü sivilceli bir şey.
<laughs> Ne alakası var? İnsanları niye böyle çok çabuk yargılayabiliyorsunuz? Vallahi çok iğrenç bir durum.
Senden yakışıklıyım be yarra.
ya. Hayır bir tanesi ben hiç video izlemedim. Açıp izlemedim bile. Bizimkiler attı. Sadece bir yerde bir tanesi yorum atmış işte. Dün ben bunu söyledim. İşte bu paraları alıp diyormuşum falan fistan. Ne dedim ben dünkü yayında? Bu benim duyurumdur o yorumu atan kişiye ve böyle düşünen insanlara. Madem beni böyle bağış yayında bir tane çaldığım çırptığım bir şey var. Bana bunu tarihini verecek. Ben tarihini eğer çıkartamazsam, eğer bankadan alıp çıkartıp koyamazsam tamam ben hırsızım. Eğer çıkartırsam orospu çocuğu, ben orospu evladıyım, millete iftira atıyorum diyecek o yorumu atan kişi. Öyle bir tane storiesini istiyorum. Bak direkt izleyelim.
Sürülür mü? Lan bir sana
Şimdiki halin daha iyi bu arada.
Ya bunu biraz daha büyük yapsam şu anki halimi.
Şimdiki halin gerçekten daha da iyi. Yani çok rahat bir ayda iki ayda çok rahat istediğin olaya geçersin.
Use it. This is old school, not preschool, so don't Dr. Seuss it.
Kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene.
Ferit'in sesi bu.
Zehir gibiyim. Öyle doluyum ki.
Ne bu?
No, like I'll send you. Maybe, but you have to tweet me first, bro.
Why, bro?
But I'm telling you, because I need the bitches.
What?
Senin ananı sikerim orospu çocuğu, ne demek istiyorsun lan sen?
Dediğini anlıyorum biliyor musun? Sadece
Oha amına koyayım. Niye oğlum orospu? <laughs> Oğlum biz sanki niye İngilizce konuşuyoruz? Herkes Türk ama.
Bu arada çocuğun aksanlar gayet iyi ya.
Evet.
Ya.
Çok iyi değil mi ya?
Evet. Ne yapayım?
Kapat kapat. Kapat.
Bir ıy olan ben miyim? Ay maşallah.
Ya Allah belasını versin. Bu ne? Geçsene Allah aşkına ya.
Lan görsen ne? Neyse. Tamam. Bence gelmiş geçmiş en iyi oyunculuğa sahip kişilerden bir tanesi. Niye beğenmiyorlar anlamıyorum ama bu farklı bir dava ya bu adam. Bu adamın oyunculuğu. Bence.
Nasıl ya? Oscar almadı mı bu adam?
Yo ama çok böyle gıcık olanlar diğer Joker'leri beğenip de. Bu çok izleyince direkt adamın modunu hissedebiliyorsunuz arkadaşlar.
Abi adam zaten oyunculuğunu izlesen.
Evet. Diğer Joker de öyleydi ya. Bu kaşlarını falan kesen eden. Çok o role kendini ayarlayan. Ne oldu lan Keç?
Adam nerede?
Ney nerede?
Alo.
Ne oluyor Keç?
Abi Valorant'taydım da pardon.
Dostum birazdan Forza'ya gelir misin sen de?
Ya
Dostum.
Adam nerede diyor.
Valorant'tan sonra mı?
Evet dostum.
Evet gelirim.
Teşekkür ediyorum. Siktir git.
Ama direksiyon sessiz oynayacağız.
Oyna. Ben direksiyon sessiz oynayacağım. Tamam.
Yok sen de öyle oynayacaksın.
Tamam tamam.
Hile bu gelmesin. Barış bu hile. Gelmesin bu.
Mami dostum ayıp ediyorsun.
Kapat hadi mikini, kulaklığını.
Gözünü seveyim.
Oğlum seni koruyorum lan. Ananı sikeyim öldüm Eray.
Abi yapma ya. Ayan side, ayan side, ayan side.
Adamı nasıl vurdum amına koyayım ya?
Sen mi vurdun lan beni?
Adam
Yok abi ben vurmadım. Adam vurdu.
Bak.
Adam vurdu, ben vurmadım.
Eray gerçekten bu anaya küfür olayını globalleştirdin sen amına koyayım.
Ankara diye yayın açmış manyak ya. Çok iyi. Gördüm bunu.
Ne güzel mi lan gelişi?
Var var. FFPS S2G halı saha var.
Where did you go?
Italy.
I went to France 2 weeks ago.
Italy. France.
Italy.
Italy as well.
Yeah.
But it's easy to go that country or no?
Easy.
Yeah, it's easy.
Indonesia, Portugal. I've been to London, Portugal, Poland and Spain.
I've just been to Korea and Thailand.
I think in France and especially us, we were raised in an international context. Like we were like in an
Siz nereye gittiniz chat en son? Sivas diyen var.
International high school, so I think we got like very lucky because we could go like very young in other countries. For example, like my first trip out of Europe was like when I was 6 or 7, so I've got very lucky for that.
Yemekhane inme kombinim, sweatshirt'üm var.
TikTok çekme kombinim. Üstüm şeyim de var.
Aşırı merak ettim.
Abi şunu okuyorum ya. Bir şey olmaz ya. Şunu okuyorum.
Okusana oku oku.
Dün beni uzun bir kızla gördün mü yazmış, hatırlamıyorum da. Ya Bu var ya.
Ne?
Gördüm.
Ya sen nasıl bir insansın sen ya?
Gördüm, arkadaşların zannettim. O an mı tanıştın?
Tanışmadım.
Eee?
Ya hatırlamıyorum.
O zaman Cyberland'i kime davet ettin lan?
Ayıp, ayıp, yavşak, ayıp. <laughs> Cyberland.
Şeyde Cyberland'e gidelim.
Ya
Çok iyi bu arada. Gelmiş geçmiş en iyi Eurovision şarkısı
Türkiye A Milli Futbol Takımı hangi futbolcunun golüyle Euro 2016'ya gitmeye hak kazandı? A. Arda Turan, B. Selçuk İnan, C. Gökhan Töre. Selçuk İnan. Ve doğru cevap.
Frikikten
Topun gerisinde Selçuk geliyor, vuruyor. Maestro.
Maestro be.
Ah maestro.
Ah yıllar. Fatih Terim geri dön. Bırak. Haydi.
Frikik attı kardeşim zamanında.
Adam oynuyor.
Ah ulan.
Yıllar.
Fatih Terim'e yazar.
<laughs>
13,
Allah Allah, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan. Çıkmayın oraya. Tayyip Erdoğan, çek beni.
Reisin adını doğru söyle.
Yaşa Tayyip aşkım be.
Terbiyesiz.
Ya bunlar amına koyayım nasıl oy veriyor ya? Adamın adını doğru okuyamıyorsun. Gerçekten bunun gibilerinin ülkeyi terk etmesi lazım ya. Ayıp denen bir şey var be. Bu şimdi bu kadının oyuyla sizin oyunuz bir sayılıyor arkadaşlar. Farkında mısınız? Neyse devam edelim.
Yaşa Tayyip aşkım.
Ver Allah'ın Yozgat'ından oy atıyorsun lan, ne konuşuyorsun? Allah Allah. Salak.
Adam şimdi bazıları inanmıyor mesela. Ne Böyle bir şey yok.
<laughs> Benim adam geldi.
E tamam. Diyelim ki yok mesela. Biz bir kayıp yaşamayız inananlar için diyor. Ama ya varsa ananın amını gördün orada işte.
Varsa.
İşte yarağı yedin.
Bu adam doğal işte. Bu adam doğal bir adam, anladın mı? Bu adam doğal bir adam.
Bir sigara verir misin abi?
Fazla çektin ama ha.
<laughs>
Şimdi oldu.
Para üstü.
Birazdan seni süreceğim dostum.
Switch it up.
Bu da var.
Efekt efsane değil mi?
Güzel yapmışlar. Bu Dubai değil mi burası?
Başka bir olacağını düşünmem.
Benim Forza şeyim ya, garajım böyle.
Two accounts.
Siktir, siktir. Geliyor, geliyor.
Öyle.
Bundan.
Bundanmış.
Yok Kadir Hoca'yı devriz. Kadir Hoca'yı sana bir yayın açıyor. Çok... Ya Kadir Hoca next kesinlikle o adamla çalışmam lazım benim ya. Hey. Hey.
Maybe you should pull the fucking trigger.
At atın üstüne binebilir mi?
Ne oldu Ömer?
At atın üstüne binebilir mi?
Ya oğlum ben de diyordum kim yapacak? Chatten de yazan yoktu.
Eşeğin üstüne eşek biniyor da Ömer.